Didn't care about them.
Ama burası bence çok rahat.
I didn't, didn't, didn't.
Abi, abi yavaş koşan zombilerle hızlı koşan zombiler arasında küçük bir boşluk oluşmuş. Onu almak için ölüyordum neredeyse.
Alma o zaman.
Hell yeah, Pack-a-Punch incoming I think please.
Hayır, gelmiyor.
E, saatten ses geldi.
Tamam. Abi saatten ses gelince şuradaki şey değişiyor.
Abi şuna bir bak, otuz bin puan oldu ve hiçbir şey yapamıyorum.
Galiba al. <coughs>
O mallık bir kere yapılır. Senden bahsetmiyorum, yanlış anlama.
Daha önceden de yaptım.
Evet işte onun için ölürsem perk parası. Abi bundan sonra öldükten sonra random denemeyeceğim ben. Onun yerine M P beş alıp Pack-a-Punchlayacağım. Çok daha mantıklı ve güzel.
Bu arada sıkışırsan söyle, tamam mı? Ya da sıkışacağını hissedersen. Monkey, monkey var çünkü bende.
Niye nüküm var? Şip sıkıştım. Ah goddammit.
Çok.
Zombileri temizleyeyim mi?
Yok, temizleme ya, mermin boşa gider, ben geliyorum.
Tamam gel. Beni revive'la. Quick revive var nasıl olsa. Of abi bütün perkler senin tarafında olmasaydı bayağı avantajlı olurdu aslında da. Ben şu aşağıdaki kapıya doğru geliyorum.
Dur, bir tane daha atacağım monkey. Birkaç saniye sonra. Hazır mısın? Gel benim arkamda.
Abi arkanda zombi var.
Monkey attım da içeriden geçebiliriz umarım. Tamam, koş. Arkamda mısın Nihat?
Abi nerede olduğunu bilmiyorum da ben bayağı yardırdım.
Hadi al. Perklerini al. Abi gidiyor, ilk double tap alıyor ya.
Abi ben double tap'e aşığım diyorum, adam anlamıyor.
O son zombi ya.
Abi bu içeceklerin herhalde bir kısmı varmış gerçekte. Juggernaut, double tap.
Bir dakika, son zombiyi sakın öldürme, onu crawler yapmam. Tamam, bu crawler'mış zaten.
Revive ve
Başka zombi var mı ki? Beni koru.
var, hem de müthiş bir kurallar. Bacaklarından biri yok herhalde.
Tamam, gel beni koru kanka, tamam mı?
Abi bekle.
Şu senin evinin arkaya gidiyorum ben.
Niye? Pack-a-Punch mı geldi oraya?
Hayır ya, birkaç saniye eline koru beni. Ee, Explorer. Tam daha var. Oho ho ho, bekle bir dakika. Daha işim bitmedi bu arada.
Ya neyse. Devam edelim. Tam öldürebilirsin.
Pek önce quick revive alayım. You need a little revive.
Şurada var ya, yeni bir ekran alayım. Videoların görüntüsü sonunda düzelecek.
Finally some fudge up.
Woo, bitch. Bu arada sen e, şu diğer brandda istersen random denemeye başla da monkey falan gelir şansına.
Okay. Aslında E M P Monkey'den daha iyi.
Ama o tek kişilikte daha iyi E M P.
Abi koşmayı versen de ta.
Bir de e, şeyde Cirift'teyken adamlar Pack-a-Punch'a koyduklarında E M P'yi atıyoruz, tamam mı onu? Silah içinde kalıyor yani.
Ha, evet. Ama bak ben onu hiç öyle düşünmemiştim ciddi ciddi.
Aynen.
Belki Transit'e özeldir. Hayır, ben o E M P'nin öyle saçma yani öyle pislik bir şeyler yapabileceğini düşünüyordum da.
Mesela benim seni
Drift modda kullanmayı hiç düşünmemiştim.
ben seni öldürdüm mesela. E M P ile.
Ha, hatırlıyorum. <laughs> Abi sen bilirsin.
Nük. Alayım mı?
Lazım abi.
beş, dört, üç. Ne kadar çok kişi varken alırsam o kadar iyi. Almak daha mantıklı, tamam. Nük artık sormayalım, direktman alalım gördüğümüz anda.
Burada bir tane daha e, random neredeydi kanka?
Ne var? Oh, burada da. Ha bu arada şey, bunu aldığında random e, nerelere koyulabiliyorsa oraya geliyor, merak etme. Yani senin evinin arkasında hala vardır kısacası.
Hayır, ben iki yerde birden deniyorum kanka.
Allah'ım yine mi R P G?
O ne? Kötü bir şey. Bir de diğerini deniyorum.
Hmm.
Abi evin içine kaçtım ben.
Vay.
Çok fena <laughs> sıkıştırdılar. Baktım solumda bir kapı var. Ülen dedim ben niye daha önce düşünemedim dedim. Abi double points varmış da çok geç gördüm. Bu arada ben bir tanesine vermiştim on para verip açılmaya. Aa god damn.
Ne oldu?
Abi niye round bitti? Ve Pack-a-Punch hala gelmedi.
Bilmiyorum niye de.
Bir sana fa...
Asshole.
Oh! Ölüyordum abi, yemin ediyorum. Balkondan uçtum.
Belki de şimdi gelir ya. Abi gelmemesi çok saçma ama.
Abi ben senin Ray Gun'ı şey için kullandığını zannediyordum. Zombileri öldürmek için kullandığını zannediyordum. Ama sen yolu açmak için kullanıyormuşsun meğerse.
Ee, ne yaptı?
Yani en azından ben öyle yapıyorum.
Aslında evet, yol açmak, yani öldürmek için de güzel de yol açmak için güzel bence Ray Gun. Çünkü iki çakıyorsun ölüyor. Ama diğerinde mesela taramalı da ise headshot atmadın mı sen gidiyorsun.
Hani öyle ve benim hamurun mermisi az kaldı. Yani M beşe sarkabilirim her an.
İstersen Max Ammo alabilirim ha.
Oradakini mi alacaksın?
Evet.
Onu alma.
Emin misin?
Onu daha ileri oyunlara saklarız.
Tamam hadi bakalım, saklıyoruz. Bakalım ne olacak. Nük oldu. Max Ammo gitti, nük oldu.
Oh shit abi, zombiyi öldürüyorum tekrar vuruyor bana. Insta varken bu, yani normalde oluyor böyle şeyler. Bıçaklayınca gidiyor da. Insta varken zombiler dökülüyor abi. Abi çok havalı olmuş kabuğum. Ben de kapma diyordu bunlar. Yani
Geliyor. Yok gelmiyor.
abi sadece yüz mermisi kaldı hamurun.
Vallahi ben sana Max Ammo'yu alayım mı diye sordum. Sen de hayır kalsın dedin.
I don't care.
Şu anda instakill var orada.
Öldürdüm. You need a little revive. Abi yirminci round bence gayet iyi.
Bence de.
O güzel şöyle yirminci round'u verdik. Ben bayağı bir idare ederim burada kanka.
Benim R P'lerin mermisi bitiyor ya. Gideyim ben bir silah denemeye başlayacağım.
Ben de mermiyi artık çöpten bulunmadığını öğrendim ve daha iyi kullanıyorum.
Abi niye öldürdün son zombiyi ya?
Abi sende zannediyordum ben. Peki bana da lazım orası. Ne çıktı?
Lısat geldi bir dakika. Bir tekrar deneyeyim ne olur ne olmaz diye. Aa.
Abi M P beş almak zorundayım.
Senin Ray Gun'ın yok muydu?
Var da sadece elli sekiz mermisi kaldı hamurun.
Oha. M P beşte bir bok yapamazsın bu arada bu round'dan sonra.
I don't think so.
Bu arada fire sale var.
Ne?
on dolara gelen şey var, almayayım.
Tamam tamam hemen al.
Hayır almayacağım ya, boşver.
Boş verme abi, şu an benim silah ihtiyacım var.
Şeyde var ama. Şu özel yerde var.
Ha tamam. Abi özel yerde olduğu zaman almıyoruz onu, unutma.
Bence var ya, Pack-a-Punch kesinlikle gelmiş olmalı. Buranda kadar kalması çok saçma çünkü.
Mermisi bitti M P beşin. Daha bitmedi. Abi sale var. Siktir, öldüm. Öldüm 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 öldüm.
Oo, bu sefer seni kurtarmam çok aşırı zor bu arada. Kurtarırım da yani. Ha bir dakika, Max mı aldın değil mi? Süper. Lanet olsun.
Ben evin içine doğru koşayım mı?
Ben geldim bile. Koşmaya devam et istersen. Burada toplayabilirim. İkimiz mi topluyoruz zanniyat?
Ha, sen topluyorsun. Ben seni izleyeceğim.
Bence toplamadıktan çok öldürmeye.
Abi öldür öldür öldür. Müthiş. B P D geldi.
Ne? Arkanda.
Shit shit shit. Abi sen gittin mi buradan?
Hayır, ben şu an seni koruyorum. Hayır. Hadi be.
God damn it. Abi hayır, sakın revive'lamaya çalışma.
Abi mermini boşa harcıyorsun bu arada öyle yapınca.
Abi ölü, ölüyken mermiden gitmiyor ki.
Hayır gidiyor. Şarjörün azalıyor.
Kafasına yapıştı Semtex.
Son bir tane daha ölme hakkın var. Onu da sakın kullanma. Ya.
Nasıl yani? Son bir tane hakkım var.
Son bir tane monkey'm kaldı çünkü de ondan dolayı.
Hayır abi, monkey kullanmadan canlandırabilirsin şu anda.
Hareket etmez. Lan lan ben ölüyordum.
Abi Maximum var ve almak zorundayım.
No problema.
Eğer almasaydım hem maksimum olmayacaktı hem de ben tamamen gidecektim yani bitecektim. Bu arada senin monkey'ler geldi mi geri?
Attım bir tane.
Yani üç tane var değil mi?
Hı hı.
Sen aldın mı Jug'ı?
Öldürme de Jug'ı mı?
Aha.
Jug'ı almadım. Jug'ı almadım. Jug'ı almadım. Jug'ı aldım.
Oradan çıkana kadar almamış mı oluyorsun?
Abi niye temizlemedin bunları? Ne özürlü adamsın.
Neler?
Burada olabilir Pack-a-Punch. Tam değilmiş.
Hop.
Aha.
Arkanda. Şurada ölseydik bayağı gülerdim.
Ama ben hiç bilmezdim.
Ay.
<sighs>
Öldüreyim mi son zombi?
Hayır. Pack-a-Punch aramayacak mıyız daha ayı?
Aradım. Yok hala.
Benim eve baktın mı?
Yep. Orada da yok.
Zaten buraya koyulmuyormuş.
Evet. Çok saçma ya.
Bak şuraya gelecek bence Pack-a-Punch.
Sen silah deneyecek misin bu arada?
Hayır, R P'de var. Aç değilim ben.
Tamam.
Ya dur, monkey deneyeceğim. Monkey deneyeceğim. Unuttum kanka. Neredesin?